Bugün size sonbahar aylarında bağışıklık güçlendiren özel bir bitkisel çay tarifi vereceğim. Soğuyan havalarda vücudu ısıtan, stresi azaltan ve solunum yollarını koruyan bu karışım tamamen doğadan gelen şifalı bitkilerden hazırlanıyor. Malzemeler: 1 tatlı kaşığı ıhlamur çiçeği, yarım tatlı kaşığı taze rendelenmiş zencefil, yarım tatlı kaşığı ekinezya, yarım tatlı kaşığı kuşburnu, çeyrek tatlı kaşığı adaçayı, bir küçük parça tarçın kabuğu ve dilerseniz çay ılıyınca ekleyeceğiniz yarım çay kaşığı bal. Hazırlanışı çok basit. Geniş ağızlı cam bir demliğe ıhlamur, ekinezya, kuşburnu ve adaçayını ekleyin. Üzerine bir bardak kaynar su dökün. Ardından zencefil ve tarçını ilave edin. Demliğin kapağını kapatın ve 7 ila 10 dakika arasında demleyin. Çayınız ılıdığında bir miktar bal ekleyip karıştırabilirsiniz. Günde bir fincan içmek özellikle mevsim geçişlerinde bağışıklığı dengelemeye yardımcı olur. Bu karışımda yer alan zencefil, ıhlamur, kuşburnu ve ekinezya antioksidan etkileriyle vücudu korur, bağışıklık sistemini destekler, solunum yollarını rahatlatır ve stresin etkilerini hafifletir. Sonuç olarak hem bedeni hem de zihni yenileyen bu doğal çay her yudumda size doğanın gücünü hissettirecek.